İneyim mi?
Yok.
Olmuyor. Benim gibi ama yine de olmuyor.
Yani <laughs> soruyu sorarken de eylemi gerçekleştirmen, eylemi gerçekleştirme. Gel canım.
Tamam, tipik Karadenizli.
Tipik Karadenizli mi? Siz nerelisiniz bu arada?
Babam Giresun, annem Zonguldak.
Aman orası Karadeniz değil ya.
Beni sevmeye mi çalışıyorsun?
Ya oralar Karadeniz'den demeyelim oralara ya. Kuzey. Kuzey taraf.
Siz nereliydiniz?
Babam Giresun. <laughs> Aynı şey.
Egeliydiniz siz, değil mi?
Hayır.
Nereliydiniz ya?
Hadi bil bakalım nereli? Oo, bura fazla mı olur?
Denemeye değer bence. Wow.
<laughs>
Akdeniz miydi?
Artık şehri tutturamıyor. Bölge bölge gitmeye başladı. Türkiye'li değil miydiniz ya siz?
Ama sizde de göçmenlik vardı, değil mi? Sinir oldum.
Bence bu sohbeti burada noktalayalım.
Söyle ne olur.
Yok canım şey. Biz Ankaralıyız ya.
Aa, doğru ya.
Aslen Rozbat,
Ora nereye?
İç Anadolu'da bir ilimiz.
Yozgat mı?
<laughs> Aynen.
Saçmalama.
Saçmalanmazsa taranır canım.